Sonu ne?
Abi as asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl, yeterli mi sence?
Yani rakamlarda o, oynama var. İsterse on beş olsun, on altı olsun. Sen bunun enflasyon üzerinde pazardaki, çarşıdaki fiyatı dengeleyemiyorsan istersen elli bin liraya. Kiralar olmuş bilmem kaç para. Yani e, ev sahibini de mağdur ettiler burada. Yüzde yirmi beş şey çıkarttılar, kuralı çıkarttılar. Emekli olan adam bir eviyle geçiniyor, bir kirayla geçiniyor. Sen onu yüzde yirmi beş yap. Sen bunu yüzde yirmi beş sabitleyene kadar altı yüz tane milletvekili var. Onlara e, belli imkanları sağlıyorsun. Vatandaşa niye sağlamıyorsun? Kendin gene şeyini alıyorsun. Rakam yüksek, yüksek. Ben süper emeklilik maaşıyla emekli olmuşum. Sen tutuyorsun. En asgari ücretli ödeyeni yedi bin beş yüze çıkardım diyorsun. yedi bin beş yüz lira tamam. Helal hoş olsun. Onlara da versin. Ama bir yasa var. Sigortaya girdiğin zaman ödediğin prim üzerinden ödeyeceğin işverenin maliyeti olan, ben yüksekten ödemişim. Yüksek primden emekli olacağım diye kendimi şartlandırmışım. Sen kalkıyorsun Ocak ayında yaptığını yüzde yirmi beş diyorsun, isyan oluyor, yüzde otuza frenliyorsun. En düşük üç bin beş yüz, beş bin beş yüz derken yedi bin beş yüze bağlıyorsun. Ama benim maaşım yedi bin beş yüz diye orada bırakıyorsun. altı aydır ben neyle geçiniyorum? Sordun mu bana? Yok. Temmuz'da yapacakmış. Neye göre yapacak? Asgari ücret diyorlar. Asgari ücrete biz makul. Yani e, Türk İş şeyi heyete girdi. Arkadaşım, Türk İş var. Öbür sendikalar niye yok? Niye yok? Yok, ben gidip şey yapmadım. Şimdiye kadar bütün asgari ücretli, bütün zamları Sayın Cumhurbaşkanımız açıklıyordu. Bu, bu sefer niye açıklamadı? Ne, ne değişti de sistemde açıklama gereğini duymadı? Nasıl olsa Atalan Üsküdar'ı geçti diye bir lafları vardı. Her şey bitti. Biz nasıl olsa başa geldik. Şimdi dokuz ay sonrasına mı bizi şey ayarlamaya çalışıyorlar? Yerel seçim olacak. Olsa ne olur? A partisi gelse ne olur? B partisi gelse ne olur? Ama sen gelen vatandaşa, gelen e, A partisi, B partisi hizmet yaptırmazsan vatandaş olarak benimden kesilen vergi niye vermiyorsun? Şimdi şey çıkarttılar, bilmem e, engelleme. Yani o parti iş yapmasını engelliyor. Ya biz bu sana bağımsız olarak bir yetki verdik. Kalkıp da işine gelmeyeni engelle diye vermedik.
Yani sorun atta. Üstten aşağı doğru şey yapıyor. Adam çıkıyor. Yani başkanlık sistemi demişler, bilmem ne demişler. E, yukarıdaki ağzından çıkan evet lafı ise veya hayırsa o geçerli. Seni oraya atamayla getirmiş, seçmiş. Senin bir yetkin yok. Nedir? Yani bekliyorsun menfaat. Milletvekilleri seçiyor. Adam diş yaptırıyor. on iki tane ortodonti bilmem ne şeyini yaptırıyor. Ben emekliyim, gidip dişimi yaptıramıyorum. Gün veriyor, bilmem ne yapıyor. Yani adaletsizlik tepede başlıyor. Sen Sosyal Güvenlik Kurumu. Yok tutturmuşlar Kılıçdaroğlu sigortayı bat. E şimdi sen daha çok memleketi batırdın. Ekonomi, Nebati ne yap diyor? Gözlerimin içine bak diyor. Nerede şimdi? Konuşturmuyorlar adamı. Konuşursa bazı şeyler ortaya çıkacak. Öbürü nerede? Milli Eğitim Bakanı. Nerede? Eğitim yok. Sağlık yok. Nerede tarikat şeyleri varsa doldurdular. Ben ödediğim vergi tarikata gidiyor. Nereye gidiyor? Bana geriye dönüşüm bir şey oluyor mu? Bak en basiti şu ana kadar altmış üç yaşındayım. yirmi altı sefer kan verdim. Bu kan verdiğimde her sene altı ayda bir veriyorum. Girsinler şey, baksınlar oradan görsünler verdim mi vermedim mi diye. Yalan da konuşmuyorum. Gönüllü olarak verdim. Biz okul sisteminde zarf verirdiler bize Kızılay. Ailemizin bütçesi neyse içine koyardık. Bir elin verdiğini öbür el görmesin diye zarfın üzerinde hiçbir şey yoktu. Koyar verirdik. Şimdi sistem nerede? Ben kan veriyorum, Kızılay satıyor. Ama bu halka da müstahak. on bir vilayetimiz Allah göstermesin bu kadar olay başlarına geldi. Hala peşlerinde. Yani e, diyorlar e, Millet Partisi bilmem ne yaptı. yirmi iki senedir iktidardasınız. Bir şey yapmamışsınız. Ortamı biz mi yaptık? Veya A partisi, B partisi mi bunları yaptı? Sen iktidardasın. Niye çözüm bulmadın? Ay yarın Merkez Bankası açıklanacak. O da işine gelirse evet diyecek. Şimdilik sessiz kalacak. Yani tepedekiler aman biz dokunmadık bu. Yani dolmayla şeyle bu işler yürümezler. Onun için yani e, memlekette sağlık bitti. Eğitim bitti. Ekonomi bitti. Soğan patatesi şey yapan, bulamayan, alamayan adamlar gitti oy verdiler. Bu bizim verdiğimiz oylar nereye gitti? Gerçek bir seçim mi oldu?
Adaletli bir seçim mi oldu abi sence?
Hayır, olmadı.
Peki abi oy veren sığınmacılar var. Vatandaşlık alıp oy veren sığınmacılar.
Oy ver. Bana e, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıysam açıklamaları lazım. Nüfus Müdürlüğü de şu kadar sığınmacı var. Ya seksen dokuzda özel zamanında adam geldiği zaman sertifikayla kim geldi, nerede yerleşiyor şeyi vardı. Bana ispatlasınlar bunu. Desinler ki şu sığınmacılar şuradan geldiler. İran'da tırın içinde önü domates dolu, kavun karpuz dolu, arkasında sığınmacı dolu. İçeriye girdiği zaman geç. Nereye geçiyorsun? Bu Afganlı nereye gidiyor? Bu Suriyeli nereye gidiyor? Bu Iraklı nereye gidiyor? En basiti belki gündeme gel. Seneler önce en uzun sınır bizde. yedi yüz seksen kilometre sınırlarımız. Mayınlar vardı. Mayınları neden boşalttıklarını hiç tahmin ettiniz mi? Düşündünüz mü?
Neden temizlediler abi?
İşte şimdiki bu sığınmacılar geçsin diye. Ben de karşıyım. Alman şey, e, mayını geçiyor. Yazık günah. Ama sen önlemini alacaksın. Yol geçen alan değil burası.
Sınır namus mudur abi peki?
Evet, namustur. O askerlerimiz de oradan namusuyla, şerefiyle yapıyor ama tepeden dış güçler diyorlar. Dış güçlerin şeyiyle beraber kalkıp ağzını frenliyor. Çuval geçirdiler askerimizin başına. E, o çuvallın hesabını verdin mi? O çuval geçiren adamların elinden gidip bürofe alıyorsun, madalya alıyorsun. Bu mu yani bizim şeyimiz yani? Bunu biz hak ettik mi? Az önce bayan biri konuştu. Öğretmen atla, şey bekliyor, atama bekliyor. Hiçbir şey. Elinde de gördüm. Yok sağlık raporları şu bu. Sınava girmiş bilmem. Eğer mülakat yapılacaksa adam gibi yapılsın. K P S S'ye giriyor adam. K P S S'de seçilemiyor. Ahmet'in partisi, Mehmet'in partisi, senin adamın var. Gel hemen gir. Git oraya şey yap. Bunlar hep sakıncalı şeyler. Biz de e, yani isim vermeyeceğim. Öyle bir şeyler oluyor ki belediyelerde de şeylerde de e, Kılıçdaroğlu diyor ya beşli çete. Bütün menfaat bunlara dönmüş. Bizim Türkiye ekonomisindeki sermayemiz hem yurt dışına onlara akıyor ama benden kesilen vergiyle bana geriye dönmüyor. Döndü mü? Dönmedi. Doğalgaz ücretsiz dedi. Şimdi yaz. Sonbaharda göreceğim ben onu. Onun yan, etkileri bize nasıl yansıyacak? Onu açıklasınlar önce. Kimse kimseye bedavadan ne gaz verir, ne para verir, ne ekmek verir. Her şeyin bir karşılığı vardır.
Benim diyeceğim bunlar.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Yeterli mi sence?
Evet, çok güzel, çok güzel, yeterli.
Yeter diyorsun.
Evet tabii yeterli.
Harca harca biter mi peki abi?
Harca harca bitmez.
Ne kadar kira veriyorsun?
Kira vermiyoruz abi.
Oo.
Allah'a şükür yirmi sekiz yılda, yirmi yılda ülkemiz zenginleşti.
Ne bakımdan zenginleşti abi?
Her bakımdan zenginleşti, her bakımdan.
Ne bakımdan abi bir tane?
Bak mağazalar dolu, banka ürünleri dolu, herkesin cebinde para var.
Nasıl turist var ama abi?
Allah'a şükür, Allah reisi başımızdan eksik etmesin. Yine kazandı, gene dünya lideri.
Hangi dünyanın lideri?
Dün, bak bütün dünya yüz seksen yedi ülke de, tebrik telgraf gönderdi.
Dünyanın bundan haberi var mı abi?
Hem de nasıl var? Bal gibi de var.
Tebrik etti bütün ülkeler.
Tabii tabii tabii.
Nasıl istedikleri adam geldi zaten.
Rusya'da adamın şeyi fragmanı yayınlandı yani. Belgeseli yayınladı. Böyle bir dünya lideri var mı yani?
Rusya seviyor.
Tabii canım, sevecek yani.
Hepsi seviyor.
Yani ya Amerika olacak ya Rusya olacak. İkisinden biri. Bu sene ya Amerika sevmiyor.
Amerika da seviyor.
Amerika sevseydi muhalefeti desteklemezdi.
Muhalefet desteklemiyor.
Hem de nasıl destekledi biliyor musun böyle?
Muhalefeti desteklese muhalefet kazanırdı abi.
Neyi kazanırdı? Muhalefet kazanamadı. Bu millete rağmen kazanamazdı. Tamam.
Nasıl millet? Ama sığınmacı çok çok sığınmacı oy ver diyorlar.
Harika, çok güzel. Ya sanki sığınmacı varken yokken sanki bu ülkede oy mu veriyordu Bakırköy halkı? Yani Bakırköyler ne zaman AK Parti'ye oy vermiş ki şimdi versin?
Nasıl sığınmacılar çok verdi mi?
Ya sığınmacı yokken de vermiyordular. Yani Bakırköy sığınmacı yokken de oy vermiyordu. Dolar bile bir lirayken de vermiyordu.
Sen memnunsun abi. Suyu kaç aldın abi elindeki suyu?
E, o çok güzel. Su mu? İki buçuk lira.
Neden o iki, iki buçuk değil o beştir.
İki buçuk lira abi. Carrefour'dan aldım şimdi.
Yapma şimdi ya. Ha, kar, o iki buçuk almak, ucu almak için Carrefour'a gittin.
İki buçuk. Ha tabii. Ya ne var her taraf market değil mi kardeşim ya?
Carrefour'a buradan en az bir kilometre.
Bak bak reis bak on bir bin, on bir bin dört yüz lira yaptı. yirmi lira otuz lira maaş olacak. Kimse halinden ağlamasın. Bolluk bereketli geçiversin.
E vatandaş diyor ben yirmi bin lira kira veriyorum diyor.
Vallahi o adama sen kırk milyar maaş ver gene ağlar. Ağlayan adam daima ağlıyor.
Sen kira alıyorsun galiba bir yerlerde.
Yok yok yok.
Var bir ek, ekstra gelir var.
Ya Allah'a şükür yirmi senede kazandık kardeşim ya. Yan gelip yatmadık ya.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Sizce yeterli mi?
Bence yeterli değil. Ama işte insanlar demek ki bunu uygun gördüler baş, başımızdakiler. Onların da bir hesabı vardır. Ama sorarsan gayet biraz bu devirde zor. İnsanların ev kiraları, çoluk çocuğun geçimi. Bugün aldığını bir yarın alamıyorsun. Biraz zor. Abi,
Yüksek mi abi enflasyon?
enflasyon, biz kime inanacağımızı şaşırdık yani. Hangi
Verilere inanacağını şaşırdım.
kime hiç şaşırdık. Kim doğru söylüyor hiç bilemiyoruz. Onun için gerçeklerden uzaklaştık. Böyle yaşamaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim abi.